Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Nisan ayında Shiba ile alakalı sell-off muhabbeti vardı. Shiba'yı satacaklar muhabbeti vardı. İki ay geçti üzerinden, hala bir satış ortalıkta yok. Bu saçma haberden sonra Mayıs ayında da Shiba sıfırlanacak diyerek bir iki tane YouTuber arkadaş çıktılar. Tabi bunların bilgileri İngiltere'den, Amerika'dan tanıdıkları varmış. Onlar söylüyorlarmış. Fakat bunun da aslı astarı çıkmadı. E, ve bunun üzerinde de Haziran ayında dedik ki Shiba hangi saçma haberle karşı karşıya kalacak derken Mayıs ayının sonuna doğru şimdi de arkadaşlar Shiba geliştiricileri Shiba'larını sattılar diye saçma sapan başka bir haber daha geldi. Yani saçmalayan arkadaşlar, sizden ricamız her ay saçmalayın. Yani bir ayda iki defa saçmalanılmaz. O yüzden buna birazcık dikkat edin lütfen. Ee, Shiba geliştiricileri Shiba'larını satacak mı? Arkadaşlar Shiba'nın geliştiricilerinde Shiba yok. Yani böyle bir havuz yok. Onların ellerinde tuttukları büyük miktarda Shiba'lar yok. Ee, Shiba'nın geliştiricileri sattı dediği arkadaşın e, saçmaladığı haberde de Shiba'nın ilk elli cüzdanında en ufak bir oynama dahi yok. Yani Binance cüzdanlarında bile oynama yok. Yani şu anda bu saçma haberi söylemenin ne gibi bir mantığı var? Hangi kaynağa dayanıyor? Yani duvara mı dayanarak söylüyorsun? Neye dayanarak söylüyorsun? Ee, bu arkadaşlara tabii ki e, saygı duymuyoruz. Çünkü yalan haber. Yani sonuçta bir milyonun üzerinde Shiba tutucusu var, borsalar hariç. Borsalarla birlikte bunu göz önünde bulundurduğunuz zaman üç dört milyona yakın insanın elinde Shiba var. Ve böyle bir iddia ortaya atıyorsunuz. Ne için yapıyorsunuz bunu? Mantığı yok arkadaşlar. Shiba geliştiricilerini Shiba'larını satmadılar. Çünkü ellerinde Shiba yok. Ve Shiba'sı da varsa senin benim gibi işte, yani az miktarda, küçük miktarda Shiba'ları olabilir, bu bir. İki, Shiba geliştiricileri bunları sattılar diyor da kim bu Shiba geliştiricileri? Yani Milkshake'in kim olduğunu, Satoshi Kusama abimizin kim olduğunu biliyor muyuz? Ryoshi'nin kim olduğuyla alakalı herhangi bir bilgi yok. En sonki tweetini bir sene önce atmış Ryoshi. Yani bu yüzden Shiba ile alakalı bu tür manipülasyonlara gelmeyin arkadaşlar. Yatırımlarınızı tabii ki istediğiniz gibi yapın. Fakat bu kanal Doge ve Shiba ile alakalı doğru bilgileri veren bir kanal olarak devam edecek. Böyle bir muhabbet ortaya atılmış. Shiba insanlarında da bilmeyen, takip edemeyen insanlarda da korku oluşmuş. Korku yok arkadaşlar. Bu anlamda bir korku yok. Hocam Shiba Luna gibi olacak. Şimdi bir iki tane e, küçük YouTuber'cık diyelim. Onlar da böyle söylüyorlar. Yani Luna'nın batmasındaki U S T Olayını Shiba ile herhangi bir bağlantısı yok arkadaşlar. Yani Luna'nın batışındaki o batış senaryosu ne Shiba'da ne Doge'de, Ethereum'da, Solana'da, Avalanche'da olma ihtimali yok. Çünkü ekosistem çok daha farklı bu kripto paralarda. Luna bir kumar oynadı ve o kumarı büyük oranda kaybetti arkadaşlar. Burada da bir panik endişe yok yani. Luna gibi olabilme ihtimalimiz yok. Shiba buradan iner çıkar, bundan bahsetmiyorum ama o tarz bir düşüş burada olmaz arkadaşlar. Son olarak da geceyi güzel bir haberle kapatalım. P U B G oyununu biliyorsunuz, e, oynayanlarınız vardır. Ben hiç kurmadım, indirmedim, oynamadım. P U B G oyununun herhalde yeni sürümünde Shiba Inu köpeği, e, yayınlanmış arkadaşlar. Bunun da birazdan Twitter'da paylaşımını yapacağım. E, Shiba ile alakalı orada, e, bazı bombalar gelmiş. Orada Shiba köpeği köpek, e, topla oynuyor gibi bazı emojiler koymuş. William Volk abimizin bu işle bir bağlantısı var mı yok mu bilmiyoruz tabii ki ama Shiba'nın reklamı olarak bence dünyadaki yapılan en büyük game anlamında, oyun anlamındaki en büyük reklamlarından birisi olduğu kanaatindeyim arkadaşlar. Yeni gelişmeler olduğu zaman sağlam, akıllı, ayakları yere basan, düzgün, dürüst bilgiler oldukça olumlu veyahut da olumsuz sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Akşam akşam vaktinizi aldım. Yatırım tavsiyesi değil, bilgilendirme videosuydu. Yine mutlu, sağlıklı, pamplı, güler yüzlü, bol neşeli günler diliyorum.